Hepinize merhaba, ben Ayşe Şevval Arifoğlu. Bugün sizinle insanların neden aldattığını ve aldatıldığını konuşmak istiyorum. Aldatan ünlülerin listesi öyle kalabalık öyle kalabalıktı ki arasından isim seçmekle uğraşamadım bile. Aldatılan kişilerse bizim gözümüzde çok güzel bir evliliği olduğu düşünülen, çok güzel, çok yakışıklı olarak gördüğümüz kişiler olabilir. Ancak bu kişiler bile aldatılıyor. Hayatındaki kişiler onlara bile sadakatsizlik yapabiliyor. Belki de hepimizin hayranlıkla baktığı, onlara imrenerek baktığı, belki ilişkilerine imrenerek izlediği kişiler bile aldatılıyor. En güncelinden Shakira, eşinin onu birkaç hafta önce aldattığını öğrendi ve ilişkinin sonu boşanma. Bu şekilde sonuçlanan birçok ilişki ve birçok evlilik var. Shakira neden aldatıldı peki? Çocuğu olmasına rağmen, çok güzel bir ilişkisi olduğu düşünülmesine rağmen, 12 yıllık evliliği olmasına rağmen eşi gitti onu 20 yaşında, 20'li yaşlardaki bir kadınla aldattı. Bunun sebebi neydi sizce? Adriana Lima gibi dünyaca ünlü, güzelliğiyle tanınmış kadınlar bile aldatılıyor. Bu kadınlar neden aldatılıyor? Bunun altındaki sebep ne? Ben size söyleyeyim. Tabii ki yine genellemekten kaçınarak konuşacağım bu videoda. Aldatmanın temelinde boşlukları doldurma ihtiyacı yatar. Kişi bir konuda eksik hissediyorsa, bir konuda boşluk hissediyorsa eğer, bu boşluğu, bu ihtiyacı gidermek için başka birine yönlenir, başka arayışlara girer. Kişiler fiziksel veya duygusal anlamda boşluk hissettiği zaman bunu gidermek için aldatmaya başvurabilir. Bu duygusal boşluk neden oluşur peki? Yüksek beklentiler sebebiyle oluşur. Beklentiler her zaman kusursuzluk içerir. En iyi eş, en iyi sevgili, en iyi ilişki diye bir şey yoktur. Hayatınızdan öncelikle en iyiyi çıkarmanız gerekir. Beklentiler kusursuzluk getirdiği gibi ilişkilerde de hep bir yanı eksik bırakır ve bu eksiklik de başka kişiye yönlenmesine sebep olur. Hem kadınlarda hem erkeklerde tabii ki aldatmanın cinsiyeti yok. Kadın da aldatır, erkek de aldatır. İkisi de affedilemeyecek seviyede bir davranıştır. Bunun sebebi, aldatmanın temel sebeplerinden biri ise heyecan arayışıdır. İlişki monotonlaştığında, heyecanını yitirdiğinde kişiler başka kişiden bunu görmek için çabalar ve başka kişiye yönlenir. Tabii ki hiçbir şey bunu aklamaz. İlişkide bir problem varsa, ilişkide bir monotonluk varsa eğer bunu çözmek için çabalamak gerekir. Ve bence aldatan kişiler korkaktır da. Neden korkaktır? Aldatmanın sebebi ilişki problemleridir. Kesinlikle ve kesinlikle aldatmanın temelinde ilişki problemleri yatar. İlişkiden, ilişki problemlerinden ve getirdiği sorumluluklardan kaçmak da korkaklıktır. Kişi gerçekten o ilişkiye değer veriyorsa, o kişiye değer veriyorsa eğer aldatmaya başvurmak yerine, korkup kaçmak yerine ilişkinin içerisinde bulunup acaba ne yapsam bu sorunu çözerim veya karşı tarafın ihtiyacı ne veya benim ihtiyacım ne diye düşünerek ilişkiyi çözmek için uğraşır.
Kişi korkmadan bulunduğu yerde duruyorsa, ilişkide duruyorsa karşı tarafa gerçekten değer veriyor demektir ve kendisine de saygısı var demektir. Toparlayacak olursam olay kesinlikle güzel veya yakışıklı olmak değil. Dünyanın en güzel kadınları da aldatılıyor, en yakışıklı erkekleri de aldatılıyor. Buradaki olay bu değil. Olay ilişki problemleri veya giderilmemiş ihtiyaçlar. Çapkın olarak nitelendirilip isminin her gün farklı bir kadınla anılmasıyla övünen birçok insan bulunur. Bunlar ünlü olsun olmasın, ünlülerden örnek verilebilir. Aklınıza birkaç isim geliyordur zaten. Kendi hayatınıza indirgediğinizde de böyle insanlarla karşılaşmış olabilirsiniz. Kadınlarla beraber olmak, farklı birkaç kadınla beraber olmak, ikili ilişki yaşamak bunlar için övgü kaynağıdır. Çevresinden bu konuda övgü gören erkekler olabilir. Ve aldatan kişi erkekse eğer, burada tabii ki genelleme yapmıyorum yine, erkek kişilerin yapması çok normal karşılanır, neden ki? Örneğin en güzel örnek, bizim kendi yapımlarımız, Türk yapımı dizi ve filmlerimize bakalım. En basitinden dizi afişlerine bakalım. Bir tane erkek ortada, iki tarafında da kadın. İki kadının arasında kalmış bir erkek. Hep böyle yorumlanılır. Eşkiya dünyaya hükümdar olmaz, sadakatsiz, yasak elma. Yasak elmada küçük bir harem kurmuş bir tane adamdan bahsediyoruz. Bunun yanında Ufak Tefek Cinayetler dizisinde ise bir tane adam hem eşiyle hem de sevgilisi arasında kalıyor. Ve hatta bazı yorumları okuduğumda eşini boşayıp sevgilisiyle evlenmesi gerektiğini söyleyen yorumlar vardı. Ve hatta henüz güncel olarak yayınlanmakta olan bir dizi daha çıkıyor. İsmi direkt olarak Aldatmak. Bu dizide yine bir erkek ve çevresinde iki tane kadın. Kadın aldatıldığını öğreniyor gibi gibi hikayeleri var tabii ki. Bir istisna var dizilerde, Aşkı Memnu. Aşkı Memnu'da kadın aldatıyor ve bu diziye yansıtılıyor. Bunun kitabı var vesaire vesaire. İki tane erkek arasında kalmış bir kadın resmediliyor. Toparlayacak olursam bu aldatma meselesi öylesine normalleşmiş, öylesine meşrulaştırılmış ki gözümüze hiç batmıyor. Hiçbir şekilde sırıtmıyor. Çünkü bizi o kadar güzel alıştırdılar ki buna, gerçek hayatta bir aldatma olayıyla karşılaştığımızda veya kendimiz aldatıldığımızda bunun bir içimizdeki bir ses bunun normal olduğunu söyleyebiliyor. Neden? Çünkü bu bilinçaltımıza öyle güzel işlenmiş ki hem yapımlarla hem de toplumun getirdiği sözlerle bunu fark etmiyoruz bile. Son olarak ve tabii ki yine genelleme yapmadan söylemem gerekirse, kendisini diğer kişilerden üstün gören, karşı taraftan kendisini üstün gören kişiler, eşinden üstün olduğunu düşünen veya çevresi tarafından bu şekilde yetiştirilen, bu şekilde ifadelerle boğulan kişiler, pohpohlanan kişiler aldatmaya daha meyilli oluyor. Kadının aldatma sebebi kendisine olan özgüvenini geliştirecek bir kişiyle beraber olma isteği olabilir. Tabii ki yine genelleme yapmıyorum. Kadınlar bu sebeple aldatıyor olabilir. Veya en önemlisi aslında duygusal olarak ihmal edildiğini hissettiğinde bu ihmali yapan kişiden uzaklaşıp kendisini telafi edecek, kendisini besleyecek, duygusal olarak romantizm ihtiyacını giderecek kişiye yönelmesi onun aldatma sebebi olabilir. Şu anki partnerinden daha üst statü sahibi birine yönelmesi o kişinin aldatma sebebi olabilir. Veya yeni heyecan arayışları, monoton bir ilişki, Bu mu ilişkinin monotonluğu kişiyi bıktırıp başka bir kişiye yönelmesine sebep olabilir. Erkeklerin aldatma sebebi ise yenilik arayışı, heyecan arayışıdır. Kişi heyecan bulduğu yerde durmak ister ve özellikle bu kişi erkekse, erkek bulunduğu ilişkide beklentilerinin karşılanmaması sebebiyle aldatmaya meyilli olabilir. Videonun en başında da söylediğim gibi kişi öncelikle beklentilerini minimum seviyeye indirecek. İndirecek ki aldatma riskini de azaltacak. Bir diğer sebebi ise ego ve üstünlüklerini tatmin etme ve bunu ispatlama çabasıdır. Erkek bunu yapmak için başka bir insana, bunu yapabileceğini düşündüğü bir insana yönelebilir. Yenilik arayışı ve heyecan arama isteği yine erkekte aldatma sebeplerinden sayılabilir. Ancak bir fark var. Kadının aldatması ile erkeğin aldatması arasında önemli bir fark bulunuyor. Kadınların aldatma davranışı daha çok duygusal ihtiyaçları gidermeye yönelikken ve bu motivasyonla yapılırken erkeklerin aldatma davranışı daha çok rastlantısal, tamamen o an gelişebilen, heyecanı gidermeye yönelik fiziksel aldatmalardır. Kadın ve erkeğin aldatması arasındaki fark budur. Birinde duygusal ağır basar, diğerinde fiziksel ağır basar. Ancak bakıldığında duygusal aldatma bence daha çok yaralayıcıdır ve daha üzücüdür. Bunu bir örnekle şöyle açıklamak istiyorum. Marriage Story filminde iki tane karakter mevcut. Charlie ve Nicole. Bu ikisi bir tane sahnede kavga ediyor ve Charlie'nin Nicole'i aldattığını öğreniyoruz. Nicole, sen onunla yattın mı, sen onunla ne yaptın, beni aldattın mı, nasıl yaparsın gibi öfke dolu cümleler, öfke dolu sorular sorarken Charlie bir saniye durup diyor ki, sen onunla yattığıma sinirlenme, onunla gülümsediğime sinirlen. Burada aslında duygusal aldatmanın ne büyük boyutta olduğunu anlayabiliyoruz. Umarım ki hiçbiriniz böyle bir ilişkiye maruz kalmayın. Kendinizi böyle bir ilişkide görmenizi hiç istemem. Hepiniz sağlıcakla, sevgiyle kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.